Hiç düşündünüz mü neden iki kulağımız olduğu halde bir tane ağzımız var? Bu soruyu dünya ünlü filozof Diyojen'e sormuşlar. Demişler ki neden iki kulağımız ama sadece bir ağzımız var? Diyojen şöyle yanıtlamış. Demiş ki çokça dinleyelim, az konuşalım diye. Hepimizin kulağına küpe olsun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün bir ceviz için tartışan iki çocuğa rastlar. Onların yanına gelir, cevizi alır ve der ki artık kavga etmeyi bırakın, bu cevizi ikinizin arasında pay edeyim. Cevizi kırdıklarında hepsi o anda görürler ki cevizin içi boştur. Hazreti Ebu Bekir gülümser ve der ki işte aslında uğruna kavga edip durduğunuz dünyada aynı bu içi boş ceviz gibidir. Hani borcumu vermedi, borç istedi, niye bana arka çıkmadı diye mütemadiyen tartışıp duruyoruz ya çevremizdekilerle. Aklınızda bulunsun istedim. Adamın biri berberde tıraş olurken berber birden bir konu açar ve sokaktaki çocuğu gösterir. Der ki bu çocuk dünyanın en aptal çocuğu, sana ispat edeceğim. Çocuğu içeriye çağırır. Çocuğa bir beş lira bir de bir lira uzatır. Hangisini almak istersin dediğinde çocuk bir lirayı alır, teşekkür eder ve gider. Berber der ki gördün mü ne kadar aptal. Tıraş bittikten sonra adam çocuğa yolda dondurma yerken rastlar. Der ki neden beş lirayı almadın da bir lirayı tercih ettin? Çocuk der ki o beş lirayı aldığım gün bu oyun biter. Bir vakit küçük bir kız çocuğu inancı zayıf olan öğretmeniyle balinalar hakkında konuşuyormuş. Öğretmen balinaların bir insanı yutamayacağını, bunun anatomik olarak mümkün olmayacağından bahsedince kız çocuğu ama demiş Yunus peygamberi balina yutmuştu. Öğretmen demiş ki öyle her duyduğun şeye inanma. Nasıl demiş ya? Ben cennete gidince bunu mutlaka Yunus peygambere soracağım deyince öğretmen peki ya Yunus peygamber cennete gitmezse? Kız çok güzel bir cevap vermiş. O zaman cehennemde siz sorarsınız. Davud-u Tayi Hazretlerini bilirsiniz. O ekmeği suya karıştırıp katıp iyice yumuşatıp suyu öyle içermiş. Bir gün sormuşlar ona, demişler ki neden böyle yapıyorsunuz? Davud-u Tayi Hazretleri cevap vermiş. O ekmeği çiğneyip yutana kadar Kur'an-ı Kerim'den elli ayet okuyabilirim. Derler ki eskiler, zaman zamandan daha kıymetli hedefleri olanlar için değerlidir. Vaktinizin kıymetini bilin. Bilginin aslında bu kadar da matah bir şey olmadığını savunan birine Konfüçyüs şöyle bir örnek verir. Senin bir yumurtan olsa, benim de bir yumurtam olsa, ben yumurtamı sana versem, sen yumurtanı bana versen ikimizin de birer yumurtası olur. Fakat sende bir bilgi olsa, bende de bir bilgi olsa, ben sana o bilgiyi, sen de sendeki bilgiyi bana versen ikimizin de iki bilgisi olmuş denir. Demiş, demiş, e, demiş. Bir sahabi bir vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş ve demiş ki ey Allah'ın Resulü bana nasihat et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona demiş ki nerede olursan ol Allah'tan kork. Daha fazlasını söyle ya Resulallah deyince günahının arkasından sevap işle ki o günahın hemen silinsin. Daha fazlasını söyle ey Allah'ın Resulü dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlarla iyi geçin buyurmuşlar. İyi geçinelim.
Bir bilgeye sormuşlar. Demişler ki bu dünyada en çok kimi seversiniz? Bilge düşünmeden cevap vermiş. Bu dünyada en çok terzimi severim. Demişler ki aman efendim, dünyada terzinizden daha ziyade sevmeye layık kimse yok mu? Bilge bilgece bir cevap vermiş. Demiş ki ben bu dünyada en çok terzimi severim. Çünkü o her gittiğimde yeniden ölçümü alır. Oysa diğerleri öyle değildir. Hakkınızda bir fikre, bir kanaate sahip olduktan sonra size ikinci bir şansı asla tanımazlar.